Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Rusya'nın üstünde örtülerle görüntülenen gizli yeni savaş uçağı. Bildiğimiz üzere Rusya Su-57'den sonra farklı uçakları geliştirme yoluna gitti. Ancak bu yeni görüntüdeki uçaklar F-35'e benzemesiyle gerçekten dikkat çekici. Rusya'nın Amerika'dan tasarım ve içerik kopyaladığına dair iddialar var. Peki bu uçak F-35'e bu kadar benzerken ona alternatif olabilir mi? Özellikleri şeklinden gördüğümüz kadarıyla nasıl veya Türkiye bu uçaktan alabilir mi? Çünkü bir nevi ihracat için yapıldı. Hepsini incelemeye başlayalım. Rusya'nın şu andaki hedeflerini anlatan Su-57 macerası. Belki de 5. nesil uçaklar arasında politik olarak en ısrarlı yürütülmüş projelerden. Gerek maddi gerek siyasi sıkıntılar altında kalan Rusya için oldukça zor geçti. Çünkü bunu şu an bile önemli gemi projelerini iptal etmesinden görebiliriz. Özellikle uçak konusunda da Hindistan'ın projeden ayrılması kendilerini zora soktu. Burada durumlar karışık. Tabii zaman geçti ve Rusya'nın elinde güzel bir uçak oldu. Şu an seri üretimde. Ancak sipariş ettikleri sayı sadece 76. Bu da yılda 12 adet üretmek üzere. Yani buradan çıkaracağımız sonuç şu. Dünyanın belki de en büyük hava sahasına sahip ülkesine bu sayı yeterli mi? Tabii ki de değil. Özellikle çok maliyetli olup zor üretilmesi işi daha da sıkıntılı hale getirmekte. Zaten kanatlarında elektronik harp suiti bulunduran bir uçak için gayet doğal. İşte Rusya bugünün geleceğini biliyordu. O yüzden çok önceden önlemlerini almayı başarmış. Yaptıkları en büyük iş o günden bugüne birkaç yeni uçak daha üretmiş durumda olmaları. Nihayetinde bunlar ihracatta, üretimde verimli araçlar. Dünya Amerikan uçakları ve Rus uçakları olarak ikiye ayrıldığı için uçak satışlarına devam ederek parasını çıkarabilir. İşte şimdiki muhtemel hedefleri ise Amerikan uçaklarını alan ülkelere de satış yapabilmek. O yüzden bu yeni uçak F-35 ve Amerikan tasarımını benimsemiş bir model. Ortalıkta bu uçağın alternatif olduğu söylenmekte. Geldik örtü altında bile olsa dış görünüşünden ve söylenenden yaptıklarını incelemeye. Dürüst olmak gerekirse bir ürüne diğerinin alternatifi demek için birçok şey gerekir. Yani bu uçağı F-35 alternatifi tarzında düşünmek biraz yanlış olabilir. Mesela bir müşteri alternatifler arasında seçim yapmaktan korkmaz. Çünkü ne seçerse seçsin aynı işi yapacaktır. Bunun üzerine de havacılık gibi bir yerde alternatif kelimesi çok önemli. Nihayetinde karşıt devletler karşıt şekilde uçaklar geliştirmekteler. Özellikle de F-35 gibi bir uçak nasıl ihracat modeli bir uçakla alternatif olsun? Aynı sınıfta olsalar bile sadece PV-600 gibi bir motoru Rusya şu an için üretemez.
Ne demek istediğimi daha iyi anlamak için işin teknik kısmına bakarsak bu motor F-35'i F-35 yapan bir parça. Çünkü motor aracın menzilini, yükünü ve performansını belirler. En önemlisi radar ekosunu daha aza indirir. Yani Rusya'nın böyle bir motora sahip olmadığını zaten biliyoruz. Kendi doktrinlerinde de olmadığından şu an için yaptıkları uçağın alternatif olma durumu yok. Diğer bir noktaysa uçağın aviyonikleri. Zaten Rusya'nın amaç olarak ihracatı temele alacak bir modelini konuşuyoruz. Bunun F-35 gibi bir radar ve elektronik harp yetenekleri olmayacağından F-35 alternatifi diyemiyoruz. Yani anlayacağınız iki uçak arasında dağlar kadar fark var. Rusya tasarımı benzetmiş olsa bile buna tam olarak Amerika kopyası diyemeyiz. Çünkü baştan aşağı kendi yapabildiği ölçüde değiştirmesi gerekli. Peki o zaman neden yapıldı diyebilirsiniz. Ama şu an ülkelerin iyi ve nispeten ucuz bir avcı uçağına ihtiyaçları var. Bunu başarırlarsa F-35'ten çok daha cazip olacaktır. Bakalım bunu başarabilmişler mi? Aracın üstü örtülü bile olsa deneyimli gözler buradan çıkarım yapabilir ve Rus sistemlerini de bilirse içerisinde neler konabileceğini görebilir. Tasarımdan girecek olursak arkadan öne doğru inceleyelim. Arka kısımda dikkat çeken yer dikey stabilize sistemleri, yani dikey kanatlar. F-35 alternatifi damgası konulan bu kısım aslında basit kanatlardan ibaret. Eğer bu şekilde olmasa insanların gözünde alternatif olmazdı. Ön kısma geldiğimizde de yine benzer bir durum görüyoruz. Aynı F-35 benzeri bir burun, ancak hiç de öyle değil. Biraz daha yakından bakıldığında F-22 ve F-16'yı andırdığını anlayabiliriz. Bu da uçağın yüksek hızlara çıkabileceği anlamına gelebilir. Yani genel olarak baktığımız zaman avcı modelli bir profil var. Stratejik bombardıman uçaklarına uzak bir yapıda. Bunları daha da iyi anlamak için biraz da işin teknik kısmına girelim. Rusya'nın diğer yaptıklarına ve uçağın boyutlarına göre tahmini değerler verecek olursak yüklü halde en az 1500 km menzile çıkabilir. 1.4 veya 1.7 Mach arasında bir hıza sahip olacaktır. Buraya kadar problemimiz yok. Yük taşıma konusunda da 10 tona kadar faydalı yük taşımasını bekleyebiliriz. Bu da oldukça yeterli bir sayı. Her ülkenin beklentisini karşılayabilir. Ek olarak aviyonik kısımdaysa çok fazla şey beklenemez. Ancak ihracat yapacağı için bir iddiası olması gerekli. Bu yüzden az da olsa bilgi geldiğinde tam olarak yorumlayabiliriz. İlerleyen zamanlarda satmak uğruna özelliklerini kamuoyuna açacaklardır. Son olarak altyapısal durumdaysa bu uçak elbet NATO standardı olamaz. Ama Batı tarafına uyumu ve entegrasyonu çok daha iyi durumda olabilir. Bu ihtimal olası. Çünkü asıl amaçlarından biri benzeterek Batı tarafına da satabilmek. Hatta Türkiye dahil Batı ülkeleri talep gösterebilir diyelim.
Dürüst olmak gerekirse Türkiye konusunda benim buna inancım biraz var. Çünkü ortada Rusya'nın tepki vermeyeceği, Türkiye'nin de ihtiyacını görebilecek bir uçak var. Ne ağır sınıf avcı ne de hafif. Menzili ve yük taşıma kapasiteleri de gayet yerinde olacaktır. Zaten aviyonik olarak da modern olduğundan eldeki F-16'ları her türlü katlar. Rusya sırf ihracata yönelik yaptığından böyle bir uçağı özelleştirmemize de izin verebilir. Tabi bazı problemler de yok değil. Her şey böyle mükemmel değil. Bunlardan en büyüğü maliyet ve seri üretim. Bildiğimiz üzere Rusya askeri üretim olarak şu anda çok yavaş durumda. Gerek koronavirüsten gerek parasızlıktan ciddi aksaklıklar yaşamakta. Hele de kendi içinde üretmeye kalkarsa kısa zamanlarda elde etmemiz gerçekten zor. Zaman neden problem diyebilirsiniz ama bizim şu an için en geç 2-3 yıl içinde böyle bir silaha erişmemiz gerekebilir. Ki bu sayıda en az 2 filo veya 40 tane edecektir. Bunların üretimi de yine zaman demek. Su-57'yi bile yılda 12 tane üretebilen yine aynı Rusya. Kaldı ki Rusya'nın kendi silahlarımızı kullandıracağı da muamma. Ortada şu an iki ihtimal var. Rusya ya bu uçağı dediği gibi ihracat için üretti ya da başka bir ülkeyi kendisine bağlamak için. Eğer birinci seçenek olursa mantık ve teknik olarak silah konusunda sıkıntı çıkarmaması gerekir. Nihayetinde Türk ordusu artık daha fazla yurt dışı mühimmat kullanmayacaktır. En azından bizim inancımız bu yönde. Sonuç olarak 20 Temmuz'a yakın MAKS 2021 denen fuarda tanıtılacak bu uçak F-35'e alternatif olamaz. Doğrudan avcı profiline sahip. Yani karşılaştırma yapmak yanlış olabilir. Ancak tasarım olarak üstüne tek motoruyla F-35'e benzediği de aşikar. Demek Rusya uzun zamandır Amerikan uçaklarını yapım olarak incelemiş. Bakalım bizim tarafımızda bundan almak gibi bir düşünce çıkacak mı diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Ben Medya Baronu ve herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.